Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim Pars'a kuymak, diğer adıyla mıhlama yapmaya karar verdim. Ne zaman evde kuymak ya da mıhlama pişse Pars'cığım hep yemek istiyor. Ben de onun için sağlıklı olanı düşündüm. Yağsız ve tuzsuz bir şekilde mıhlama yapmaya karar verdim. Eğer insanlar için mıhlama yapmak istiyorsak en önemli püf noktası tereyağı ve tuzdur. Tabii ki de olmazsa olmaz kolit peyniridir. Öncelikle mısır unumu tavama koydum. Mısır unumun rengi değişene kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra da su ilave edeceğim. Zaten gördüğünüz üzere mısır unu çabuk yanan bir şey. Üzerinden dumanlar çıkıyor. Bakın rengi değişmeye başladı. Umarım Pars'cığım da severek yer ve hiçbir şekilde sağlığına dokunmaz. Yağ ve tuz yok. Biliyorsunuz kolit peynirinde de tuz olmuyor. O yüzden mıhlamayı ben gönül rahatlığıyla köpeğime yapmayı tercih ediyorum. Bakın yavaş yavaş hatta yanmaya başladı. Tavam önceden ısıtılmıştı. Şimdi mıhlamamın kavrulmuş mısır ununun üzerine suyumu döküyorum. Suyu yediriyorum. Un helvası gibi bir kokusu var. Şimdi bu suyu yedikten sonra da kolit peynirini koyacağım. Ve köpekler için mıhlamamız bitmiş olacak. Biraz daha şöyle su ekleyeyim. Biz evde ne yiyorsak köpeğimin de canı çok çekiyor. O yüzden köpeğime sağlıklı bir şekilde yediklerimden yapmaya çalışıyorum. O da severek yiyor. Tuz veya köpekler için çok zararlı arkadaşlar. Suyumuzu çektik. Peynirimizi koymalı mıyız? Biraz daha şöyle bekle. Kaynayana kadar mı bekleyeceğim? Kaynayana kadar bekleyelim arkadaşlar. Zaten tavamız sıcaktı. Birazdan kaynar diye umuyorum. Evet arkadaşlar, kenarlardan kaynamaya başladı. Bakın şöyle. Şimdi tuzsuz kolit peynirimizi mıhlamamızın üzerine ekliyoruz. Pars'cığım da çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, kolit peynirleri ekleniyor. Ocağımızı yarıma alıyoruz. Ve kolit peynirlerimiz eriyene kadar mıhlamamızı karıştırıyoruz. Pars'cığım ayağımın dibinde dolaşıyor. En önemli diğer püf noktası da uzaması. Bir köpek için de yapsanız uzamasına tabii ki de. Ama yağsız ve tuzsuz uzar mı bilmiyorum. Çok uzayacağı benzemiyor. Şu an peynirlerim eridi. Arkadaşlar. Evet. Suyu mu biraz fazla kaçmış? Aa, tavaya geldi. Bayağı oldu bu. Umarım Pars'cığım da severek yer.
Peynirler eridi mi? Devamlı karıştırmam mı gerekiyor? Bakın arkadaşlar, kaynıyor. Hafif hafif uzamalar da başladı. Peynir mi az olmuş biraz sanki? Biraz daha peynir ekleyelim mi? Ne zaman pişecek? Şu an oldu mu sence? Hı? Ne zaman olacak? Yağ üzerine çıkmıyor normalde. Kaç dakikada olur sence? Bir dakika. Uzamıyor ama bu. Koyulaşıyor arkadaşlar mıhlamamız. Tabii ki de yağ ve tuz olmadığı için gerçek bir mıhlama gibi değil. Su gibi oldu bu. Niye su gibi oldu? Biraz daha mı peynir? Merhaba arkadaşlar. Kuymağımız şu an pişmiş bulunuyor. Parsçımı şimdi soğuttuktan sonra kuymağını ikram edeceğim. Soğuduktan sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Kuymağımızı pişirdik. Bakın. Gayet de uzuyor. İlk başta uzamadığını düşünmüştüm ama uzuyor. Şimdi parçamın tabağına dökelim kuymağımızı. Soğumaya bırakalım tekrardan. Soğuduktan sonra da parçamı ikram edelim. Köpeğimin kuymağı hazır arkadaşlar. Köpeğim de burada heyecanlı bir şekilde bekliyor. Bakın. Gel oğlum. Gel oğluşum gel. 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 Gel Pars gel. Gel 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 gel. Kuymağımızı soğuttuk arkadaşlar. Tamam tamam, sen kuymakla mı doğdun annenin karnında? Kuymakçı Pars gel. Gel oğlum gel gel. Çok heyecanlı arkadaşlar. Tamam tamam bir tanem tamam. Al bakalım, afiyet olsun. Kuymak da yemedim demezsin. Bakın arkadaşlar. Sakın boğulursun. Yavaş ye. Nasıl da hemen yedi maşallah sana. Boğulursun oğlum, çok acele yeme. Bir sürü kuymağı bir ağzımda yuttu arkadaşlar. Yağ ve tuz eklemedik. Bana göre köpeğime sağlıklı bir yiyecek yaptığımı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, bayılarak yedi, inanamıyorum. Yalamadan yuttu. Afiyet olsun oğluşum. Afiyet olsun bir tanem. Tabağa yalıyor şimdi. Bundan sonra demek ki kolit peyniri bir de Pars'a özel alınacak ve Pars'a böyle mıhlama yapılacak.
Afiyet olsun bir tanem. Bakın arkadaşlar ya, tabağı sil. 2 dakika olmadı yemeğe başlayalı. Beğendin mi? Beğendin mi bıdık? Karnımız da şişti. Beğendin mi? Bakın kuymağı arıyor. Afiyet olsun bir tanem. Afiyet olsun benim oğluşum. Yarasın aslanım. Tabağımız bomboş. Küçük adam. Bu kadar çok seveceğini tahmin etmemiştim arkadaşlar. Belki mısır ununu yemez diye düşünüyordum. Mısır unumuzu da yedik. Şimdi de tabağı yemeye çalışıyoruz. Afiyet olsun bir tanem. Ya tekrar mı istiyorsun kuymak? Tekrar kuymak istiyor galiba. Tekrar mı istiyorsun? İnşallah mısır unu köpekler için zararlı değildir.